Hocam lütfen, aşkın kanunu kalıyor.
Ağlasa aşık belayı hecr ile nalan olup, gözlerinden akan anın yaş yerine kan olup, her nedenlu cevrler görse vefalar eylese, her nedenlu gülseler haline ol giryan olup, gah cefakûhı gubarından urunsa kisveti, gah bela vadisinde geç eylese üryan olup, gam beyabanına eylese her gün seyru sefer, her gece mihnet sarayı firkate mihman olup, razı aşkı aşikar etmeye takat bulmasa, sinesinde naveki dil duzlar pinhan olup, dilberinden rahmeyer olmazsa ol dil hastaya, kimseler derdine derman edemez imkan olup, verseler mülki cihanın tacı tahtı devletin, avni kuyun terkin etmez başına sultan olup.
Başına Sultan.
<laughs> Ah usul, ah üstad. İşte aşıklık böyle bir şey. Birinci beyit, Aşkın Kanunu madde bir. Bizde arkamızda da Sultan Fatih mi var resimde?
Var hocam, evet. Tam Sultan Fatih'in arkanız, onu diyecektim, arkanızı almışsınız Sultan Fatih'i okuyorsunuz şiirle.
<laughs> Tabii. Yeraltı dünyasının namlı isimleriyle aram iyidir. <laughs> Onlar benim referanslarım. Yeraltı dünyasının böyle şey isimleri, parlak isimleri bunlar. Avni merhum, e, inşallah gidip elini öpeceğiz. Az kaldı şunun şurasında.
Onu da hayal eder misiniz hocam? Hani mesela bir gün gidip böyle bir bak ben geldim.
Çok hem de. Tabii tabii. Şair, şair Nabi'yi on bin kişi arasında görsem kaçırmam, tanırım gibi gelir bana. Niye? otuz beş yıldır divanıyla meşgulüm. Şimdi bu bir yakınlık, ünsiyet peyda ediyor. Ee, herhalde tanırım diyorum ya. Bunu yazan odur filan diyorum yani. Yanılırsak düzeltirler. Yani aranızda bir dostluk, bir ünsiyet, merhaba teşekkül ediyor elinizde olmayarak. Bana dua edin çocuklar dedim. Bir lise talebesi parmak kaldırdı. Sevdiklerinizi özlediğiniz anlaşılıyor hocam dedi. Sultan Fatih, şair Nabi falan. E onlara bir an önce kavuşmanız için dua etsek olur mu dedi. <laughs> Yok yavrum dedim. Onları özlediğim doğru ama aceleye mahal yok dedim. Yani yavaş yavaş gider. <laughs>
Tiz reftar olanın payine damen dolaş.
Tez reftar olanın payine damen dolanır. Erişir maksuduma.
Evet, aşkın kanunu.
Aheste gider.
Şimdi ama o kadar zor bir durumdayız ki onu da ifade edeyim ne olur.
Madde bir.
Ben bu iki kıymetli misafirimizle de oturup böyle saatlerce bir yerde çay içip şu sohbeti kamerasız yapmak isterdim. Onun için bölmek istemiyorum. Gittiği yere kadar gitsin program. Demiş ki gel beru gel beru ki savm-ı salatın kazası var. Sensiz geçen zamana hayatın kazası yoktur. Olmadı Fatih'te bitiririz mevzuyu. Birkaç hafta sonra Yavuz'la devam ederiz. Birkaç hafta sonra Kanuni ile devam ederiz. Olmaz mı hocam?
Bak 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 canlı, yani
Bak
Serdar Bey işi biliyor.
milletin huzurunda söz alınıyor hocam.
şimdi canlı yayında emrivakiyi de alalım.
<laughs>
Evet. Aşkın kanunu ne dedi Sultan Fatih?
Ağlasa aşık belayı hecr ile nalan olup, madde bir fıkra bir. Aşkın birinci maddesi odur ki ağlaması icap eder aşığın. Ağlaması gerekir ve bu ağlamak belayı hecr ile olacak, ayrılıkla olacak. Yani aşkta kavuşmak yoktur. Aşk bir fotoğraf değil, bir filmdir, hem de sonsuza uzanan bir film. Yani bir süreçtir.
Kavuşulursa çoluk çocuk olur. <laughs> Yani kavuşmaya çok hevesli günümüz insanı, aceleci böyle.
Ama aşk olmaz.
Üç gün aşk, dördüncü gün meşk falan. Yok öyle. Yok öyle. Yani o insanı terbiye eden, pişiren, olgunlaştıran bir ateştir ki soğan nasıl ateş görmezse acı oluyor, ateşte tatlanıyor. İnsan da öyledir. Aşk ateşinde pişerse tatlanır derler. Madde bir, ayrılık ızdırabıyla ağlıyor olmalı. B fıkrasında ise gözyaşı bildiğimiz gözyaşı olursa da makbul değil, kan ağlamalı diyor. Yani adam yerine koymam diyor, öyle bildiğimiz gibi herkes ağlıyor diyor. O ne ki diyor. İkinci beyitte aşığın kıyafeti hakkında bilgi veriyor. Ya diyor cefa dağının tozlarıyla giyinmeli yahut da hiçbir şey giyinmeden çölde dolaşmalı. Birinci mısrada Ferhat'ın, ikinci mısrada Mecnun'un resmi var. Ferhat Mecnun seviyesinde değilse de kabul etmem. Üçüncü beyitte başka bir tarafını, aşığın ahlakını anlatıyor. O ızdırap çeker, onu taşlarlar, hakaret ederler, kınarlar. Ama o güler. Onun vefası artar. Ne kadar cefa görürse o kadar vefası artar. Öyle olmalıdır. Razı aşkı aşikar etmeye takat bulmasa, sinesinden aveki dilduzlar pinhan olup, aşkın sırrını ifşa etmemek gerektiğini bilir aşık ve yapmaz, doğru ama artık dayanamadım deyip bir gevezelik edecek olsa bile sinesine yediği oklar ve çektiği ızdıraplarla rahat bir nefes alamamalı ki sırrı ifşa etsin. Onu da yapmaya güç yetirememeli. Sonra onun gecesi ve gündüzünü anlatır beşinci beytte. Gündüzleri gam çöllerinde dolaşır aşık, geceleri ayrılık sarayında yatar. Ve altıncı beyt, dilberinden rahm eğer olmazsa ol dil hastaya, kimseler derdine derman edemez imkan olup, sadece sevgilisinden kavuşacağı bir tatlı bakış, bir nevaziş, bir okşama, bir merhamettir onun ilacı. Eğer sevgilisinden bu lütfa kavuşamazsa cihan doktorları ona fayda temin edemezler. O razıysa herkes razı. O razı olmuşsa herkes razı. Yani Allah. Ve son beyitte, eğer bütün dünya saltanat, dünyada ne kadar tac ve taht varsa hepsi emrime verilse bile ben sevgilinin kuyundan, muhitinden, eşiğinden asla ayrılmam. Aşkın namusu bunu gerektirir.
Yok. Peki soru.